Herkese selam arkadaşlar, ben Miko. Ay Miko diyorum, GamingStyle'le. Bugün sizlerle birlikte ya da girişimiz şöyle olsun. Yine aynen. Benim gerçek adım öyle. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Miko. Bugün sizlerle birlikte Car Mechanic Simulator 2022 oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Tam da size video başlarken buna sıra geldi. Arabayı tam, evet, arabamızı bitiriyoruz. Bakalım. Evet, bitti lan araba. Oo. Arkadaşlar bu arada neden girişi ben bir koyayım dedim, gerçek adım bir kat. Aynen. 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 Oo. Abi bitmedi mi? Aa. Oo, daha çok bir sürü araba var lan. İyi, tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar bir bakıyorum. Ay şimdi reklamına ben. Evet arkadaşlar. <laughs> Reklam girdi. Gıcık oldum arkadaşlar. Evet araçlar. Abi şöyle gelelim arkadaşlar. Yeni arabamızı alalım. Tamam. Siparişe gidelim. Tamam, test yoluna girelim. Bir ne arabada da ne sorun var ne yok, ne sorun yok ona bir bakacağız. Evet, bakalım arkadaşlar. Hızlanmasında sorun yok ya. İyi hızlanıyor aslında ha. Biz arkadaşlar bu arada arabayı tamir edeceğiz diyoruz ama arabayı vura vura daha daha da kötü yapıyoruz arkadaşlar ya. Yani şu an benim içimden gelen ses bu. Neyse tamam. Abi keşke var ya bilgisayardan oynayabilseydik lan. Her zaman da telefonu kalıyor var ya. Abi aslında bilgisayardan oynarım da yani. Bilgisayar bunu kaldıramaz. O fren.
Tamam. Oo, bayağı var. Tamir edelim abisi. Tamam. Şimdi tekerlekleri sabitleyelim diyor. Aynen. Şöyle. Okey. Tamam. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz abisi. Aa bak. Benim gönlümde tamirci olmak varmış. Neyse. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Tekerleklerimiz bitti. Şöyle gövdemizi falan şöyle düzeltelim şuraları. Şimdi rengini değiştireceğiz. Okey.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta.
Hocam şu reklamları kaldırmak istiyorum.
Gezinirken
Abi keşke var ya reklamları kaldırabilsek. İkide bir reklam giriyor ya. Şimdi bir parçalara bakalım. Oo. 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 Oğlum bu ne? Lan biz kaç tane parça şey yapacağız? Aa. Abi çok fazla var. Bari çıkartalım. Ya. Çıkıyor mu? Ya. Aa dur. Oh.
Abi tamam. Şu arka susturucuyu da yapalım. Alalım. Başka şunun içindeki var. Şöyle şuraları söküyor. Ne? Abi bu da mı çıkmıyor ya? Ha daha ya abi bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor ki. Lan oğlum ben arabayı nasıl yapacağım? Aa. Hayır var ya senin daha iyi ya. O araçların gereklerinde ben. Tamam. Bu da yani artık kalkıyordur. Ha doğru, bu da kalkmıyor. Mükemmel. Neyse abisi biz arabamızı tamir etmeye bakalım. Şimdi bize ne gerekli? Arka susturucu. Arka susturucumuzu hemen alalım.
Canınız güzel.
Ah, tamam arkadaşlar. Bakıyoruz böyle. Okey. Tamam, taktık bunu. Fren diski. Buna iki tane alacağız. Aynen. Aa.
Başka neyimiz vardı? Doğru. Şurada ya. Neyse tamam. Anladık. O en aşağıdaydı sanırım arkadaşlar. Aynen. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben bunu yine satıyorum. Yani abi çünkü yani bak olmuyor. Bak olmuyor yani abi. Yapamadık. Eksik parçaları arabaya takıp da yapacağız. Bu ne? Havalandırma. Ya abi şu reklamlarım var ya ben ta... Abi biz sanırım bugün bir tamirci olamayacağız. Yine sat gitsin. Sat. Aa, eksik parça. Daha ne eksik var lan? Takmadım şu var. Yakıt filtresi. Arkadaşlar ben onu bulayım bir. Gelir. Arkadaşlar buldum ve aldım şu an. Tamam. Yapıyoruz. Şu an satabiliyor muyuz? Yok.
Daha neyi koymadık lan? Ha, şu. Aa bak Allah aşkına sat. Sat. Aa. Arkadaşlar bulamadım. Evet, bakıyoruz hala. Abi biz neyi çıkarttık başka? Bir dakika, ateşleme dağıtıcı kapağı.